Merhaba arkadaşlar. Ahşap levha üretimi dersimizin on birinci haftasındayız. Ee, bu hafta arkadaşlar verzalit konusunu işleyeceğiz. Verzalit nedir? Nerelerde kullanılır? Verzalit arkadaşlar e, laminat ile karşılaştırılan bir ürün. Geçen hafta sizlere laminat malzemeyi anlatmıştık. E, kısaca bir özet geçelim arkadaşlar. Laminat neydi? Arkadaşlar laminat e, kalınlığı sıfır virgül altı milim ile bir milim arasında değişen, e, yüzeyinde doku ve renk çeşidi çok çok fazla olan, ham medefenin üzerine pres yapılabilen ve daha sonra işlenilebilen bir malzemeydi. Laminat bir de arkadaşlar kapı yüzeylerinde sıklıkla kullanılıyordu. Üzerine boya falan, e, gerektirmiyordu. Çünkü, e, hazır bir üründü ve bitmiş bir üründü. Verzalit ise arkadaşlar, verzalit, e, tamamen presten, e, ürün tamamen presten bitmiş olarak çıkar. Bakın yan tarafları kaplanmış, buraları kaplanmış. Şu şekilde düşünelim. E, şu bir malzememiz olsun. Yüz kısmı, makta kısmı ve cumba kısmı. Biz buna laminat uygulaması yapar isek yüzünü sadece preste laminat yaparız. Makta kısmını ve cumba kısmını ise arkadaşlar <clears throat> biz bunun kenar bandı makinasında, e, kenar bantlama işlemi yaparız. Laminat uygulaması yaparız. Verzalit'te ise arkadaşlar bu ürün tamamen kalıplar yardımıyla presten çıkıyor arkadaşlar. Pres yardımıyla ürün bitmiş olarak çıkıyor. En temel özelliği bu arkadaşlar. Laminat ile, e, verzaliti karıştırmamamız için. E, şimdi arkadaşlar burada bizim, e, verzalitimizin bir, e, kesiti var. Kesitini bir inceleyelim. Bakın burada ahşap malzeme, yonga levha veya, e, medefe levha olabilir. Orta yoğunluklu lif levha olarak adlandırmıştık. Bunun üzerine arkadaşlar, e, tamamen bakın buradan başlıyoruz. E, burayı dönüyoruz. Bu şekilde, e, verzalitle kapladığımız zaman ve bunu preste kalıp yöntemiyle bastığımız zaman arkadaşlar bu verzalit olarak adlandırılıyor. Şuradaki detaya bir bakalım arkadaşlar. Bakın ahşap dokulu bir verzalit malzeme, e, dolgu malzemesi, dolgu malzemesi ve yapıştırıcı malzemeler ve alt katman olarak arkadaşlar verzalitin detayını görebiliriz. Tanım olarak verzalit diyecek olursak neler diyebiliriz? Verzalit, yongalanmış odunların talaş haline getirilerek tutkal ve kimyevi maddeler ile karıştırılıp kapalı kalıplarda, dikkat dikkat bakın, kapalı kalıplarda, laminatta var mıydı kalıbımız? Yoktu. Ama verzalit üretiminde kalıba ihtiyacımız var arkadaşlar. Yüksek basınç ve sıcaklık altında şekil verilerek Kalıplarda yüzeylerin dekor kağıtlarıyla kaplanması suretiyle geliştirilen bir üründür. Ee, yine arkadaşlar bakın e, bizim için anahtar kelimeler neler? E, kimyevi maddeler ile karıştırılıp, yani tek başına yeterli olmuyor. Mutlaka bir modifiye gerekiyor ve kapalı kalıplarda yapılmakta. Yüksek basınç, ahşap levha üretimin hemen hemen her ürününde yüksek basınç ve sıcaklık mutlaka gerekiyor. Bunlar bizim için anahtar kelimeler. Yongalanmış odunların ince talaş haline getirilerek tutkal ve kimyevi maddeler ile karıştırılıp yüksek basınç ve sıcaklıkta şekil verilerek dekor kağıtları ile yüzeylerin kaplanması ile oluşturulan preslerde tamamen bitmiş malzeme olarak üretilen bir üründür. En önemli anahtar kelime bitmiş malzeme olarak üretiliyor arkadaşlar verzalit. Ama laminat için bunu diyemiyoruz. Tamam mı? Laminat için arkadaşlar mutlaka bir yarı mamul ürün gibi görebiliriz laminatı. Verzaliti ise tam bir mamul ürün diyebiliriz. Çünkü laminatta bizim ekstradan iş yapmamız gerekecek. Verzalitte ise arkadaşlar bitmiş ürünü alıyorsunuz, hemen kullanabiliyorsunuz. En temel belirgin özellikleri bunlar arkadaşlar. Verzalit ile laminatı karıştırmayalım. Sıra taplaları arkadaşlar bakın şu şekilde sıra taplası kalıp yardımıyla presten tamamen bu şekilde çıkıyor, paketleniyor ve e, sıraların üstünün montajı için istenilen yere yollanabiliyor arkadaşlar. Verzalit şekillendirilmiş yongadan yapılmış ürünlerin endüstriyel bakımından üretimi diğer metotlardan daha önemli olmaktadır. Renk, desen, ebat ve şekil çeşitliliği, hijyenik ve kolay temizlenebilir olması, iç ve dış mekanlarda kullanım özgürlüğünden dolayı arkadaşlar birçok alanda tercih edilen bir malzemedir. Dış mekana dayanıklı bir ürün, e, güneş ışınından ve yağmurun e, rutubetinden etkilenmiyor arkadaşlar. Yine laminatla aynı özellikte, sadece üretim için farklı bir e, yapısı var arkadaşlar Verzalit'in. Şu şekilde bir e, soru sorabiliriz arkadaşlar. E, mesela on adet bir ürün yapacaksınız. Bunu laminattan yapabilirsiniz. Peki Verzalit'ten yapabilir misiniz? on adet ürün için Verzalit'i kullanmak ekonomik değildir arkadaşlar. Neden? Hadi bir beyin fırtınası yapın, düşünün. on beş saniyeniz var. Düşünün. Neden olabilir?
Arkadaşlar verzalit için kalıba ihtiyacımız var demiştik. Eğer siz on adet bir ürün yapacaksanız ve buna özel on adet için bir kalıp yapacaksanız bu ekonomik olarak size uygun gelmez. Ekonomik olarak çok yüksek fiyatlara yaparsınız. Onun için arkadaşlar verzalit bir ürünün mutlaka kalıp masrafını karşılaması için belli bir miktarda olması gerekiyor. Ee, siz verzalitten bir ürün yaptıracaksanız Ee, onun ya kalıplı bir ürünü tercih edeceksiniz. Kalıplı bir ürün varsa o kalıptan imalat yapılabilir veya farklı bir ürün yaptıracaksanız ona kalıp yapılacağı için adediniz fazla olması gerekiyor. iki yüz elli beş yüz adet olması gerekiyor. Ama kalıplı bir ürünü tercih ederseniz elli tane yirmi tane isteyebilirsiniz firmadan. E, Verzalit'in avantajlarına bir bakalım arkadaşlar. Presten tamamen bitmiş malzeme olarak çıkartılır. Bu laminat ile Verzalit'in en ayrıcı temel e, özelliği. Sağlam yapısı sayesinde darbelere karşı dayanıklıdır. E, suya ve neme karşı dayanıklı, leke tutmuyor, asitlere karşı dayanıklıdır, yıpranmaz, uzun ömürlüdür. Üretim sırasında kullanılan teknoloji sayesinde çürümez, böceklenme ve küflenme yapmıyor. Uygulama kolaylığı ile işçilikten ve zamandan tasarruf sağlar. Sıcaklığa ve soğuğa karşı ısı izolasyonu sağlar. Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı gibi gıda maddeleri ile ilgili yerlerde kullanılabilir. Yani bir restoranlarda, yemek servislerinde falan arkadaşlar e, Verzalit rahatlıkla kullanılabiliyor. Sağlık Bakanlığı'ndan onay alınmış. Şurada önemli bir e, madde var arkadaşlar. Leke tutmaz ve asitlere karşı dayanıklıdır. Şimdi arkadaşlar siz bir kuaför tasarımı yapacaksanız ve bunun e, bankosunu üretecekseniz ve e, kuaförlerde bankoların üzerinde e, bu e, asit, asit özellikli e, boyalar oluyor ve onların satışı yapılıyor arkadaşlar. Eğer siz onların deneme sırasında siz oraya arkadaşlar e, lake bir ürün yaparsanız, suntelen veya medefelen bir ürün yaparsanız veya doğal ahşap malzemeden bir ürün yapıp üzerini iyi bir üst yüzey malzemesiyle kaplamazsanız orada kullanılan asitli ürünler ne yapar arkadaşlar? Sizin mobilyanızı bozacaktır. Ama e, asit kullanılan yerlerde e, verzalit, laminat veya cam türü esaslı malzemeler kullanabilirsiniz. Asitlere karşı dayanıklı olduğu için arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi sizin için. Bunu not alabilirsiniz arkadaşlar. Asitlere maruz kalınan yerlerde laminat, verzalit ve cam ve benzeri e, ürünler dekoratif olarak kullanılabilir.
Verzalit'in özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Verzalit yonga levhalardan ayıran en belirgin özellikler nelerdir? Plaka halinde olmaması. Çünkü bizim laminatımız plaka halindeydi. Verzalit ise plaka halinde değil. Katkı maddelerinin değişikliği, presleme özellikleri, ürünlerin preslerden yüksek basınç ve sıcaklık altında şekillendirilmiş ve kaplanmış olarak kullanıma hazır halde çıkmasıdır. Presten çıkan bir verzalit malzemenin üzerinde değişiklik yapamazsınız. Çünkü kalıpla yapılıyor. Kalıpta bir hata varsa o ürün hatalı çıkar arkadaşlar. Ama laminatta siz preslediğiniz zaman herhangi bir hata olduğu zaman hatalı olan yeri bir şekilde e, telafi edebiliyorsunuz veya onu farklı şekillerde işleyebiliyorsunuz. Verzalit kalıptan çıktığı zaman arkadaşlar bitmiş bir üründür ve e, son halini almıştır. Herhangi bir işleme tabi tutulmuyor. Oysa ki yonga levhada kaplama işlemi ayrıca yapılıyor arkadaşlar. Doğru mu? Yonga levhalar eğer e, yonga levha e, kaplayacaksak veya M D F'nin üzerini kaplayacaksak bunların kaplamaları farklı oluyordu. Yonga levha ve M D F e, orta yoğunluklu lif levhadan verzalite ayıran özellikler de bunlardı arkadaşlar. Yine arkadaşlar verzalitin sağlamlık bakımından verzalit ürünleri benzer ürünlere göre daha az kalınlık gösterdiği halde son derece sağlam ve dayanıklıdır. Çarpmalardan ve darbelerden kolay etkilenip kırılmıyor arkadaşlar. Yüzey dayanımı sert olduğu için arkadaşlar e, darbelere karşı daha dirençli bir malzemedir. Yonga levha ve M D F levhalara göre. <clears throat> Bakım gerektirmeyen bir yüzeye sahip bu ürünler masif bir görünümle arkadaşlar tamamen kaplanmış olup bazı asitler hariç kimyevi maddelerden ve sudan etkilenmez. Bakım gerektirmiyor arkadaşlar. Özellikle dış mekanlar için e, birebir e, en uygun malzemedir diyebiliriz. Leke yapmıyor arkadaşlar. Yapılan tecrübelere göre e, alkol ve kolalı içecekler gibi meyve suları, limonata, çay, süt, yağlar, sirke asiti, ruj gibi maddelerin hiç leke bırakmadığı görülmüştür. Yani buradan ne çıkartabiliriz arkadaşlar? E, bu ürünleri kullanılan işletmelerde tercih edeceğimiz ürün laminat ve verzalittir diyebiliriz arkadaşlar. Işık ve hava şartlarına dayanıklılık, dışarıda kullanılacak kalitedeki ürünler her türlü hava şartlarına ve kuvvetli ışıklara karşı son derece dayanıklıdır. Bu nedenle renklerin solması veya çatlaması, kabarma, nemden etkilenme gibi görünümün bozucu durumlarla herhangi bir e, olumsuz etkenle karşılaşmayız. Özellikle arkadaşlar dış mekanlarda biz vernik kullanımını önermiyoruz. Dış mekana vernik uygun değildir arkadaşlar. Niye uygun değildir? Güneş ışınının U V dayanımından dolayı sararma yapacaktır. E, yağmurdan dolayı kabarma yapacaktır ve yüzeyden kavlayacaktır. Dış mekanda hiçbir zaman vernik kullanmayın arkadaşlar. Dış mekan mobilyalarında kullanacaksanız verzalit, laminat ve ahşap bir esaslı malzeme ise doğal ahşap malzemede yapıyorsanız arkadaşlar su bazlı ahşap koruyucular var. Ee, sakın ve sakın içerisinde vernik içermesin. Bazen vernikli pinoteksler var. Bunlar da arkadaşlar kabarma yapıyor dış mekanlarda kullandığınız zaman. Herhangi bir dış mekana ürün yapacaksanız arkadaşlar su bazlı ahşap koruyucu ile bunları e, üst yüzey işlemlerini yapabilirsiniz. Veya tik yağı var. Tik yağ ile e, koruma altına alabilirsiniz üst yüzey işlemi olaraktan. E, kesinlikle ve kesinlikle dış mekanda hiçbir şekilde vernikli ürünü tavsiye etmiyoruz. Çünkü ürünü çok kısa sürede e, yüzeyini bozuyor. Tekrardan işlemen, işlemeniz gerekiyor ve bu da arkadaşlar e, yüzeydeki katman olarak e, oluşan verniği e, zımpara ile kaldırmanız gerekecek. Bu da ekstradan bir efordur. Sizin için iş gücü kaybıdır arkadaşlar. Böceklenme ve çürümeye karşı dayanıklı bir malzeme dedik. Üretim sırasında talaşın içine karıştırılan bazı kimyevi maddelerle çürümesi, böceklenmesi ve küflenmesi önlenmiştir. Biz yonga levha üretiminde arkadaşlar çeşitli modifiye malzemeler katarak ürünün e, ne yapıyorduk? Suya karşı dayanıklılığını artırabiliyoruz, yangına karşı dayanıklılığını artırıyoruz, küflenmeye karşı dayanıklılık artıyor arkadaşlar ve çürümeye karşı da dayanıklılık son derece artırılabiliyor arkadaşlar. Isıya karşı dayanıklılık arkadaşlar, verzalit oldukça geç tutuşan ve yavaş yanan bir malzeme. Eksi yetmiş sekiz derece ile artı yüz seksen derece arasında sıcaklıklara dayanıklıdır. Mesela doğal bir ahşap malzemenin üzerine siz vernikli bir veya ahşap boyası olan bir ahşap malzemenin üzerine sıcak bir çay koyduğunuz zaman arkadaşlar belli bir müddet sonra orada leke oluşturacaktır. Özellikle evlerimizde servis sehpalarının üzerine bakacak olursak sıcak çay veya kahveden dolayı oralarda beyaz bir lekelenme olmuştur. İşte bu arkadaşlar verniğin ısıya karşı dayanımının az olmasından kaynaklanıyor. Oysa ki verzalit veya laminat esaslı bir malzeme de bu tür olumsuzlukları görmeyiz. Çünkü yüz seksen derece sıcaklık arasında dayanıklı oluyor ve leke bırakmıyor arkadaşlar.
Verzalit çeşitli renk ve e, dokulara sahip olduğu için arkadaşlar sizlere çok sayıda e, seçenek sunabilir. Bakın mermer desenli bir masa tablası, farklı e, desenler mermer ama renkleri değişik. Burada e, otantik bir e, renk e, renkleri, farklı renkleri kullanaraktan otantik bir görünüm elde edilmiş. Şurada arkadaşlar klasik renkler e, e, kullanaraktan motifler elde edilmiş ve her türlü e, model ve motif ve renk çeşitliliğini sunan bir malzemedir. Ruhu okşayıcı ve iç açıcı renkler verzalit ürünlerinin üretiminde kullanılan kağıtlar istenilen renk ve desende hazırlanabildiği için benzer ürünlere nazaran büyük bir seçim alternatifine sahiptir. Ayrıca değişik zamanlarda aynı renk ve desenler temin edilebilir. Ne demiştik arkadaşlar? Laminat ve verzalitin yüzeyindeki desen kağıtları ahşap reçine emdirilmiş bir kağıttan ibaret demiştik. Ama bu bildiğimiz bizim A dört kağıdı gibi bir kağıt değil. Reçine emdirildiği için arkadaşlar e, ve yüzeyinde modifiye yapıldığı için darbelere ve çizilmelere karşı dayanıklılığı artıyor ve bunun arkadaşlar çizilmeye karşı mukavemet oranı da maksimum derecede artmış oluyor. Evlerde, çay bahçelerinde, büro ve lokallerde, lokanta ve pastanelerde, otel, motel, hastane ve yemekhanelerde, açık ve kapalı alanlarda arkadaşlar sıklıkla kullanabileceğimiz bir üründür. Ee, bakım ve onarım gerektirmediği için uzun yıllar size hizmet edecektir arkadaşlar verzalit malzememiz. Verzalit'in uygulama alanlarına bir bakalım arkadaşlar. Her türlü iç ve dış dekorasyonda, otel, kafe, lokanta, pastane masaları. E, çünkü arkadaşlar pastane masaları sürekli e, üzerine bir şeyler dökülebileceği için ve e, kir ve bakteri oluşturacağı için verzalit kullanması son derece önemli. E, oturma alanlarında banklar, duvar lambirleri, tavan kaplamaları, balkon korkulukları, bahçe çitleri, merdiven korkulukları, küpeşteler. Küpeşte neydi? Hatırlayan var mı? Küpeşte neydi arkadaşlar? Bir merdiven elemanıydı. Hatırladınız mı? Merdiveni şeklini bir göz önünüze getirin. Küpeşte neydi?
Merdiven korkulukları ve küpeştelerde verzalit kullanıyor musunuz? Arkadaşlar merdiveni çıkarken e, elimizi koyduğumuz yer bizim küpeşte olarak adlandırılıyor. Merdiven korkulukları ise e, belli bir yükseklikte ara ara e, özellikle çocukların düşmemesi için araları sıklaştırmak için kullandığımız merdiven korkulukları. Peki merdiven babası neydi? Hatırlayan var mı? Merdiven babası. Merdivenin ilk basamağında bulunan e, merdiven korkuluğuna da biz merdiven babası diyorduk arkadaşlar. Mutfak tezgahlarında kullanılıyor. Mermer yerine mutfak tezgahlarında verzalit bir malzeme kullanabilirsiniz. Kalorifer gizlemeleri, petek önü gizlemelerinde yine ma-, e, verzalit malzeme kullanılabilir. E, süpürgelik olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. E, duvar kenarlarında özellikle e, zemin ile duvar arasında duvarın etkilenmemesi için süpürgelik olarak verzalit kullanılabiliyor. Korniş gizlemelerinde yine e, verzalit kullanılabiliyor. Hastane ve okullarda duvar bantı olarak kullanılabiliyor. Duvar bantı ne arkadaşlar? E, sıraların ve masaların duvara değip duvarı e, deforme etmesini engellemek için arkadaşlar masaların e, uç kısmına gelen yüksekliklerin oraya arkadaşlar on beş santim eninde e, duvara ahşap malzeme vidalanıyor ve e, okul sıralarının ve masaların e, duvara değip duvarı deforme etmesini engellemek için arkadaşlar. Eğer sizin oluşturduğunuz malzeme masalardan etkilenirse onu söküp yenisiyle değiştirebiliyorsunuz. Ama duvarınız zarar aldığı zaman duvardaki deformeyi gidermek e, kolay olmuyor arkadaşlar. Özellikle duvar bantları e, toplu yaşanılan alanlarda çok çok ihtiyaç halindedir arkadaşlar. E, Verzaliti biz arkadaşlar en çok masa ve sandalyelerde görebiliyoruz ve özellikle bunlar da dış mekanlarda kullanılan masalar ve sandalyeler. Peki iç mekanda kullanılamaz mı? Tabii ki kullanılır ama verzalit daha çok dış mekan için e, tercih edilecek bir üründür. Mesela oturma banklarında arkadaşlar verzalitten parçalar üretirsiniz. İşte buraya reklam isimlerini falan yazarsınız ve bu şekilde banklara montaj yapabilirsiniz. Bakın okul sıraları, iki kişilik okul sırası, tek kişilik okul sırası. Bunlar arkadaşlar son zamanlarda bayağı popüler olan okul sıralarıdır. Bakın e, burada arkadaşlar e, pencerenin iç kısmında olan parapet diye adlandırdığımız e, bir e, kısım. Yani burayı genelde mermerle kaplıyorlar. Biz buraya parapet diyoruz arkadaşlar. Parapet, parapet yüksekliği genelde evlerde doksan santim oluyor. Bunun üst kısmı yerden itibaren doksan santimdir. Parapet kelimesini de e, notlarımıza ekleyelim arkadaşlar.
Buraları işte arkadaşlar bakın ahşap esaslı malzeme yapılaraktan yüzeyine verzalit kaplayabilirsiniz veya laminat kaplayabilirsiniz. Veya tam bir ürünü arkadaşlar verzalit olarak kalıp yardımıyla presten çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ahşap desenli ama ahşap olmayan bir malzeme. Tamamen ahşap olmayan bir malzeme ama yüzey dokusuna baktığınız zaman tamamen ahşapmış gibi bir etki oluşturmuş arkadaşlar. Buralar arkadaşlar ıslak mekan diye adlandırıldığı için ve e, pencereden e, gelecek olan e, soğuk ve rutubetten dolayı arkadaşlar buralarda eğer ahşap kullanacaksanız verzalit ve laminatı kullanabilirsiniz. Verzalitler arkadaşlar bakın balkon korkulukları, balkon korkuluklarında da sıklıkla kullanılabiliyor. E, yatay ve dikey olarak farklı tasarımlara sahip olabilir. Bakın arkadaşlar merdiven küpeştesi demiştik. Küpeşte şu arkadaşlar. Merdivene çıkarken elimizi attığımız yer merdiven küpeştesiydi. Şunlar ise arkadaşlar merdiven korkulukları olarak adlandırılıyordu. Bunların arkadaşlar montajları önemli. Bunların montaj kısımlarını arkadaşlar bakın şu verzalit malzeme, e, detayı bir inceleyelim. E, teknik bir çizim yapılmış. E, burada bizim e, metal profilimiz var. Bunu arkadaşlar e, vida ile tutturabiliyorsunuz. Veya arkadaşlar e, bunu iki parçadan yapıyorsunuz. Bakın iki parçadan yapıyorsunuz. Birinci parçayı vida ile tutturuyorsunuz. İkinci parçayı ise ahşap kavala ile üzerine e, gelecek şekilde kapatıyorsunuz. Yani e, ikili yapacaksanız sizin için e, vida görünmesi önemli ise, yani estetiklik ön plandaysa arkadaşlar, e, bir e, lüks bir yer tasarlıyorsanız e, ne yapacağız? Bağlantı elemanlarını gizleyeceğiz. Bunu tercih edebilirsiniz. Ama bağlantı elemanlarının görünmesinde herhangi bir sakınca yoksa da arkadaşlar şu şekilde merdiven küpeştesini oluşturabilirsiniz. Sonuç olarak arkadaşlar verzalit kullanım alanı sınırlıdır diyebiliriz. Şekli ve tasarımı sonradan değiştirilemeyen hazır bir üründür ve işlem bittikten sonra presten çıkardıktan sonra herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Bu özelliğiyle diğer levhalardan ayrılan bir üründür. Her bir ürün için ayrı bir kalıp gerekmektedir. Bu da e, düşük sayıda ürünleri üretmek mümkün değildir. Ekonomik anlamda e, maliyet gerektirmektedir. Ürünün üretim sürecinde en önemli safhası pres teşkil etmektedir. Montajda ise ekstra bir bağlantı gerecine ihtiyaç duyulmaksızın kullanılan portatif, kullanışlı ve kaliteli bir üründür. Verzalit birçok üstünlükleri ile Mobilya ve dekorasyon işlerinde aranan bir ürün haline gelmiştir. Şimdi arkadaşlar size soracak olurlarsa ben bahçeme bir oturma bankı yaptıracağım, hangi malzemeden yaptırabilirim diye soran olursa ilk defa Verzalit'i önerebilirsiniz. Ama ahşap esaslı yapacak iseniz, ahşap olacaksa da bunun malzemesini kesinlikle vernik kullanmıyorsunuz. Doğal ahşap malzemeden yapacaksanız ahşap koruyucular kullanacaksınız ve tik yağı uygulayacaksınız. Dış mekanda ahşap malzemenin üzerine kesinlikle ve kesinlikle vernik esaslı bir ürün kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Evet, dersimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.